Vah benim kadersiz bacım, vah benim kara yazılım! O Ali'yi de adam bellerdim ben. Esahtan seni sever sanırdım.
Alim beni seviyor.
Seviyor da bir kör avrada düğün dernek neyin nesi?
Zeliha istedi. Garibim öyle çekmiş ki, bir güzel gün görsün dedi.
Sen çekmedin mi Behey Hanım? Çekmiyor musun? Cennet karıya inat, Ali'ye inat, sen bana kuma gelmeliydin ki.
O nasıl laf öyle Hatice abla?
Benden söylemesi. O geceden sonra dışının yangını içine vurdu cinci ağanın. Böyle yangının varken bu kahır çekilir mi?
Böyle konuşma Hatice abla. Ben Ali'mi seviyorum.
Bu kör avrat bir döl tutsun, o zaman görürsün gününü sen. Kör avrattan tosun oğlanlar, öyle mi? Aklınıza turp sıkayım sizin deli karılar!
Hanım! Hanım! Sen misin?
Evet, benim.
Ali! Ali! Anam! Ali! Ana!
Bir kötülük yok ya.
Bebek! Bebek!
Ne bebeği?
Zeliha! Döl! Tuttu! Oh.
Tarla yeşerecek.
Zilha döl tuttu demek.
Bebek! Be... Öldü mü? Mekanı cennet olsun hanım bacım. Neyse ki gözü açık gitmedi. Hayırlı haberi bildi, öyle öldü.
İçi rahattır cennet ananın, kaygılanmayın.
Hanım! Hanım dedim! Hey koca avrat! Koca avrat! Su dökmeye götür beni!
Geldim.
Mantı yap akşama. Alim sevinir. Koca avrat!
Buyur.
Saçımı tara, Alim gelir neredeyse. Bir daha da sokulduğunu duymayayım Alim'e. Duyarsam düşürürüm bebeği. İnadıma düşürürüm.
Ya al olsun ya yeşil. Oğlan olursa al nakışlı giyer, kız olursa yeşil. Ama oğlan olacak. Al çilelerden versen bana. Şunu da ver.
Koca avrat! Sen misin o? Nerede kaldın? Karnım aç benim. Doyur beni hadi! Koca avrat! Koca avrat! Sıkıldım! Güne çıkar beni! Koca avrat! Koca avrat! Koca avrat! Koca avrat! Suyu ısıt tez! Belki akşama Ali'min canı beni çeker. Koca avrat! Koca avrat!
Koca avrat, koca avrat! Kör kuma değil, kör bir bela Hatice abla. Ucuz aldık diye sevinirken astarı yüzünü açtı. Mevlam gözünün ferini almış da kulağına diline vermiş. Adımızı bu yaşta koca avrata çıkardı.
Malım mülküm koca avrat, samur kürküm koca avrat diye bir türkü var. Bildin mi onu? Ağlama hele, gözünün yaşına yazık yavru. Bakma ona, o bir kunlayacak eşek, o bir yumurtaya bastırılmış tavuk. Karıyı döl, herifi yol kocatır derler. Sen hep böyle genç güzel kalacaksın, kötü mü? Hele bir doğursun! Ben bir çaresini bulurum, hiç tasalanma.
Çocuğa ben bakarım.
Bakarsın yavru.
Başımızı alır gideriz olmazsa.
Gideriz.
Dikili ağacımız mı var burada?
Bir bokumuz yok.
<laughs>
Gel hele.
Koca avrat! Nereden avluda?
Aman Alim tez kaç tez! Duyar muyar da göğü başımıza indirir sonra.
Hovardan mıydı koca avrat? Tıpır tıpır kimdi kaçan? Kırığındı değil mi? Hele Ali'me boynuz mu taktırıyorsun kız?
Allah etmeye, sus!
Kimdi peki o kaçan? Demek senin ardına dolanan erkek de bulunurmuş. Ne mal olduğunu bile bile. Herhal gönül eğiliyor seninle.
Gönül eylemiyor, beni seviyor.
Püh, soyu kahpe! Bir de hovardasıyla övünüyor. Rezil, ne olacak?
Kız ağzını devşir hele! O benim hovardam değil, erim! Bir tanem, her bir daim sevdiğim.
Vay anam, kahpenin böylesi duyulmuş mu? Eh zil tak da oyna bir de! Ama ya Ali'me söyleyiverirsem? Çektiği gibi vurmaz mı seni? Yatırıp kesmez mi? Yok yok demem, kaygılanma. Dersem, Alim seni vurur, damlara düşer, ben de ortalıklarda kala kalırım. Enayi miyim, kendimi senin gibi bir hizmetçiden eder miyim hiç? Aptal mıyım o kadar ben? Sen bana gereksin koca avrat, kız neredesin? Koca avrat! Hadi beni su dökmeye götür. Birbirimizi kollamamız gerek, çaremiz yok. Beni hoş tuttukça kırığını demem kimselere, iyi mi?
Sakın laf etme Ali, sesinden alır, hadi git! <laughs> Akşam ortalık karardıktan sonra kahveye diye çıkarsın, hadi yürü!
Bu nasıl iş yavru, gizlisi daha tatlıymış bunun.
Hadi, hadi yürü!